Su borusu var ya, su borusu. Onlar komple patladı.
Nasıl?
Dedim, o yüzden aradım. Ben şu anda ben annemin evinin oradayım.
Tanıyorum ben ya. Benim köylü mü benim? Köylü mü benim?
Soy ismini biliyor musun?
Darıcı diyorlar.
Abi kimin eviydi? Nasıl çıkmış yangın? Siz nasıl haber aldınız olayı?
Metin Darıcı diye bir arkadaş yalnız yaşıyor galiba. Ben de geç karşıda komşular söyledi bana mahalle yanıyor diye. Baktım dışarı çıktım, baktım oradaki arkadaş. Arkadaşın evi. O ev yandıktan sonra öbür tarafa ayakkabıcılar evi var. Ona sıçrıyor. O yanıyor.
Hayatını kaybetmiş galiba, değil mi evde?
Tabii Metin Darıcı hayatını kaybetti.